Çatalağzı'nda yaşayan Terzi, kendi deyimiyle yaşadığı karanlık sürecin ardından antidepresan tedavisine başladı. Genç yaşına rağmen zor günler geçiren Terzi, zaman zaman intiharı bile düşündü. Çağlar Terzi, yaşadığı süreci yazdığı kitabında anlattı.
Evet Çağlar Bey, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
İlk sahneme çıktığımda başkalarının şarkısıyla herkes rap'e alışır olmuş bu olayların sabahında. Bilinmezler mi doğurdu? Hayat kışın ortasında, boş vereceksin hayatı. Balık zenginin oltasında. Benim hayat hikayem başladı bir gece on Kasım'da. Bu hayatta bakacağım keyfime. Herkes kendi voltasında. Çok basit değil mi rapçi olmak, at çizik sen kaşına. Her ne dersem diyeyim eminim ki uğraşıyorum ben boşuna. Adını bilmediğim sokaklarda gece yarısı dolaşıyorum, dolanıyorum kafama göre, sebebini bile bile. İnsanlar üstüme gele gele bir hal oldu. Her şey yirmi üç Şubat'ta gözümü açtığımda mahvoldu. Keşke biri beni öldürerek uyandırsa bu rüyadan. Yakındır yolculuğum var sizin bu dünyanızdan. Şimdi beni tanımaz olmuş dün yanımda olanlar var benim de elbet ki hayat mektebimden kovulanlar. Anlam arama sözlerimle anlatıyorum sana hikayemi. Bitmez benim serüvenim, hayallerimi geri verin. Kalp kapımı insanlara açtım, hadi gelin de delin. Bak çocuk bizi burada anlamıyorlar, hadi kalk gidelim. Kafayı yedim yazamıyordum, ilaçlar yüzüne tam bir sene. Denesene, söylesene bana ölüm mü bunun sonucu gene? Parayı bulduğumdan sonra oldunuz bana kene. Hayallerim var ama ulaşmak çok basittir gene. Bu yarım kalan satırlarıma hiçbir çare bulamıyordum. Yok bir çıkış yolu, caddelerde her gece aranıyordum. Hangi beat'i hangi flow'u yakıştırsam bilmiyordum. İnan bana ben bu Türkçe rapten bir türlü kurtulamıyordum. Belki senin de hayallerinde ulaşmak istediğin bir yer var. Böyle çıkış yolu olmaz çünkü yollar bana çok dar. Ben bu yolun neresinden dönsem olur bana zarar. İnsanların her birinde fazlasıyla basitlik var. Kalem kağıt fedaim benim, bu caddelerde tur atarlar. Siz bilmezsiniz insanlar bana hep iftira atar. Beni az daha dinle, insanlığına iyilik katar belki. Siz beni yıldıramazsınız, ölmüşüm gibi sanki. Işığı yanıyor her bir sokak lambasının ama üstüne geliyor dört duvar. Bundan eminim ben tamam. Her gece ağlamalısın sen, gözlerini kapat. Geçmişten kalan bütün resimlerini yakat. Tokat gibi ansızın bu yalnızlığın sancısı. Eminim ki boldur hayat denen kumarın yancısı. Geçmişimdeki herkes benim hayallerimin kanlısı. Ah be canlısı, bu da bendim be canlısı.
Ansızın yok olacak senin de kalbinin bak atlası. Boğulduğun okyanus hayatının tam ortası. Her gece attığın tek bu yalnızlığın voltası. Boş vereceksin hayatı, balık zenginin oltası. Baktım, şaştım ve kalktım bu yataktan. Sevdiğini görür konuşamazsın panik ataktan. Bazıları kötüdür farkı yoktur bir kaltaktan. Sen kafayı yemişsin insanları kafaya takmaktan. Geleceğini düşünce geçmişteki gölgen. Bakarsın arkana dersin ki ben kimim? İnan ki bilmiyorum. Sen kimsin çocuk? Hayallerin kim için? Var olup yok oldu. Bir yol çizdin kendine ve silmek zor oldu. İnsanlara baka kalmak kafanı mı yordu? Bakma şimdi ardına, hepsi gereksiz kankalar. Geleceğini düşlediğinde sadece arda kalanlar.